Merhaba Paşada.com takipçilere. Zorlu günler geçirmiş olduğumuz bu zamanlarda Mustafa Kemal Paşalara kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye sorduk. Röportaj içerisinde yer almıyorsanız videonun altına yorum yazarak siz de ne hissettiğinizi bize aktarabilirsiniz. Hadi şimdi hep birlikte izleyelim. Mustafakemalpaşa kendini nasıl hissediyor? Sedat abi, zor günler geçiriyoruz ama bugünkü sorumuz çok basit bir soru. Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi şu anda çok sıkıntılı hissediyorum ya.
Niye abi?
Bu pandemi süreci, insanların hafta sonu yasaklarından dolayı evlere kapanıyor olması. Bunlar bizi çok bunalıma sokuyor yani şu anda.
Bunalımız bundan kaynaklı.
Bundan kaynaklı yani, evet. İnsanların özgürlüğü kısıtlanmış vaziyette şu anda. Bir an önce bunun bitmesini istiyoruz yani.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Öncelikle okulum online, ailemin yanındayım. Ailem de aynı şekilde öyle. Ya bence şu an herkes kendini kötü hissediyor. Özellikle esnaf, ben açıkçası onların adına da kendim de üzülüyorum. Babam öğretmen, yani onun açısından da çok zorluğu var uzaktan olmasında. Kardeşim o da öğrenci, o da şehir dışında okuyor daha lisede. Onun için de zor. Yani ben ve ailem şu an çok zorlu günlerden geçiyoruz diyebilirim.
Peki şöyle bir düşündüğümüzde mutlu olabileceğimiz herhangi bir şeyimiz hiç yok mu hayatımızda Ezgi?
Yani var tabii ki. Ben şehir dışındayım. Kardeşim şehir dışında. Ailemle çok uzun zamandır bu kadar uzun süre birlikte olmamıştım. Onun için mutluyum. Onlarla vakit geçiriyorum. Yani sanki insanlar bir nebze artık ailesel, ben hani insanların ailesinden uzaklaştığını daha önce çok düşünmeye başlamıştım. Ha, sanki bu süre bize biraz ailemizin önemini ve onlarla daha çok vakit geçirmemiz gerektiğini fark ettirmiş olabilir.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Niye?
Etrafı görüyorsun. Hastalık var. Her yer korona ama görüyorsun. Yasakları 21.05 arası yapmışlar. Sence doğru bir karar mı?
Bilmiyorum. Yapanın vardır bir bildiği.
Bence değil. Bu yasakların normalde gündüz gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Saat 9'dan sonra kimse zaten dışarı çıkmıyor bu havalarda. Mantıklı olan gündüz bu yasakların olması gerekiyor.
Ne zaman iyi olacağız Rıdan?
Bu görünüşte hiç iyi gözükmüyor galiba. Baya kötü gidecek işler. Uzun bir süre bence.
Umudumuzu kaybetmeyelim. Teşekkür ettim.
Hiçbir şey yok. Aynı alıştım.
Bu düzene alıştın.
Evet.
Etkilemiyor mu artık?
Maske takmaya falan hep alıştım yani. Hiç.
Maskesiz artık şey oluyor değil mi? Boş gibi, boşta hissediyoruz kendimizi.
Evet. <laughs>
Peki şu an izinden faydalanıyorsun zannedersem 20 yaş altı. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bankaya çıktım <laughs> sadece.
Bu yani.
Hiçbir şeyim yok. Evet.
Ondan sonra eve dönüş. Alıştığımız hayata devam.
Aynen.
Peki. Çok etkilememiş herhalde bu durum seni.
Zaten ben çıkmıyordum evden. <laughs> Evet.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi bu şartlarda hiç iyi hissetmiyorum.
Niye abi?
Psikolojik olarak koronadan dolayı etkilendik. Panik halindeyiz. Eski günlerimize dönmek istiyoruz. Rahatlamak istiyoruz. Şu psikolojiyi atmak istiyoruz. Yani daha ne diyeyim yani. İnsanlarla tekrar samimi olmak istiyoruz. Sarılmayı özledik. Bunlar yani isteğimiz.
Bunlar artık geri gelsin.
Evet, artık eskiye dönmek istiyoruz.
Gayet iyiyim. Gayet iyi hissediyorum.
Çok nadir bu cevap veren insanlardansın. Neden kendini iyi hissediyorsun?
Niye hissetmeyeyim? Gayet iyi hissediyorum.
Bir tane bir sebep söyle bana.
Mutluyum.
Mutlusun.
Yani gayet mutluyum. Niye mutlu olmayayım? Niye kendimi üzeyim?
Maske seni rahatsız etmiyor mu?
Ediyor ama yapacak bir şey yok.
Ona rağmen mutluyum diyorsun. Süpersin. Teşekkürler.
Abi tükendim.
Vallahi.
Yeter. Okul yok abi, hiçbir şey yok.
Okul iyi bir şey miymiş?
Okul abi. Harbi okul çok özledik ya.
Allah Allah.
Vallahi billahi abi. Hem hayat kötü. Okul kötü abi. Sosyal hayat desen hiçbir şey yok. Kafeler kapalı. Hayat hiçbir şey yok abi.
Mutlu olacak hiçbir şey yok mu şu an?
Tükendim vallahi billahi tillah tükendim.
Eyvah ya.
Harbi diyorum abi.
Ne yapalım?
Abi ne yapam bilmiyorum, yapacak bir şey yok ki. Şu aşıyı bulsalar da rahatlasak. Aşı neyse kendim de bittim ki abi.
Çin aşısını vurdurur musun?
Vurdururum abi.
O boyuta geldik yani.
O kadarım abi. Ya abi vurdurmak dediğim yani adamlar o kadar uğraşmışlar yani böyle saçma saçma düşünceleri yapmanın lüzumu yok. Hani bana çip takacaklar falan filan diye düşünüyor bazı insanlar da. Ne bileyim yani adamlar o kadar uğraşmış. Adamların işi gücü yok. Hani sana çip mi takacaklar?
Çipe mi razı olacağız artık zaten. O boyuta geldik.
Öyleyse de öyle abi. Yapacak bir şey yok. Olalım bitsin gitsin artık şu illet, kurtulalım.
Peki. Hadi 3 saatin var. Çok gez.
Görüşürüz abi, kendine.
Kendine iyi bak. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok kötü.
Niye?
Bilmiyorum, hayat çok kötü. Ben de çok kötüyüm. Öyle yani.
İyi olacak bir şey yok mu?
Yok.
Yok.
Düzelmez zaten. Bu koronadan yüzünden herkes mahvoldu.
Umut da yok diyorsun yani.
Yok. Hayır.
Ne düştü kafaya?
Bilmiyorum abi.
Milli piyango mu alsan?
Hayır abi, bir şey düştü mü?
Allah!
Abi ne düştü?
Ne düştü? Ay! Tamam yaprakmış. Görüşürüz Buse.
Abi yani çok da iyi hissetmiyorum. Hani evde canımız sıkılıyor, sokağa çıkıyoruz, hiçbir şey yok. Evet, çok kötü yaptı bizi ya.
Mahvolduk.
Ya mahvolduk abi, para yok, şey yok, iş yok. Yani bir hayallerimiz vardı, onları da gerçekleştiremiyoruz.
Neydi hayal?
Ya abi ben motor hastasıyım. Motor almak için bir işe girdim. Koronavirüs çıktı. Olmadı yani, işten çıktım sonra.
İnşallah uzun ömrün olur da o hayalini gerçekleştirirsin.
İnşallah abi, yani tek istediğimiz.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Abim kötüyüm ya.
Ne oldu ya?
Abi para yok, pul yok, iş yok. Evde ekmek bekliyor ailem. Çalışamıyoruz. Şu yasakları kaldırsınlar. Canlı derse giriyorum abi. Ben dersten zaten pek bir şey anlamayan birisiyim. Canlı dersten daha da beterim, hiç anlamıyorum.
Durumlar desen sevgilimden ayrıldım abi.
En büyük darbeyi şimdi söyledin.
Aynen öyle oldu abi.
Niye ayrıldınız? Koronadan mı o da?
Abi yürümedi be. 2,5 ay olmuştu, olmadı, bitti abi.
Yenisini de bulmak zor. Sokağa çıkmak kısıtlı.
Aynen öyle abi. Nerede piyasa atacağız, nereye gideceğiz? Kafeler kapalı, orası kapalı, burası kapalı.
Aşk hayatını da vurdu yani korona seni.
Aynen abi, korona iyice bitirdi bizi.
Abi çok seviyordu, acayip seviyordu.
Korona bitirdi abi bizi.
Yok mu hiçbir umut ya? Buradan bir seslensek falan.
Abi zaten ava çıktım yani. Bakıyorum böyle bir.
Oğlum öyle dersen eskisi olur mu ya?
Abi şimdi burayı kesersiniz o zaman abi.
Zannetmiyorum ama devam edelim.
Böyle bir cadde turuna çıktık. Belki iki tane buluruz diye abi. O da bakıyoruz artık. Daha yeni çıktık piyasaya.
Tamam, çok meşgul etmeyelim o zaman. Siz arayışa devam.
Sağ olun abi.
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Normal hissediyorum.
Nasıl normal hissediyorsun?
Yani ne bileyim, canım sıkılıyor evde oturmaktan, koronadan ama yani iyi hissediyorum.
O zaman sıkın hissediyorsun. Normal değilsin. Normal insan zor zaten şu an.
Ne bileyim. <laughs> Bunu cevaplayamam. Çünkü herkes sıkılıyor. Ne bileyim, ne kafe var ne okul var. En azından okula gidip eğlenebiliyorduk.
Nedir bu okulun kıymeti ya? Yeni mi anlaşıldı okulun kıymeti?
Derslerden sıkılıyoruz ama biz okula konuşmaya gidiyoruz.
Öyle. Sosyal aktivite. Evet. <laughs> Peki şimdi nereye?
Şimdi geziyoruz öyle.
Kafeye mi?
Kafe yok ki.
Kafe yok ki ya. <laughs> O da yok.
Evet.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Bitkin.
Niye?
Hayattan dolayı.
Niye abi? Ne oldu hayat sana, ne yaptı?
İş, güç, çevre, korona, her şey.
Her şey.
Her şey etkiliyor.
İyi bir şey yok mu?
Yok.
Evet gençler, izin saatlerinizdesiniz ve sokaktasınız. Sorumuz çok basit. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi abi şu an durumlarımız kötü yani. Ne olacağımız belli değil bugün yarın. İnşallah bu korona biter abi ya, sıkıntıdayız. 4'ten sonra yasak şey yapıyor abi. Yasak geliyor bize. Ne yapacağımızı şaşırdık vallahi.
Şaşırdık. Nasıl hissediyorsun kendini?
Kötü abi ya.
Niye?
Saat 4'ten sonra yasak var abi. Gezemiyoruz, edemiyoruz. İstediğimiz gibi rahat değiliz. Arkadaşlarımızla mesela eskisi gibi iyi değiliz. Şakalaşamıyoruz. Öyle abi.
Ne kadar çok özgürlüğümüz varmış, şimdi hepsini kaybettik değil mi?
Evet abi, doğru. Evet, evet.
Dikkat ediyoruz. Sosyal mesafe, maske ve temizlik.
Allah tez vakitte yok etsin bu koronayı abi.
Hadi bakalım, inşallah öyle olur.
İnşallah abi.
Hadi bakalım.
Kendimi iyi hissediyorum abi.
Nedir peki iyi olmana neden? Bir tane sebep söyle. Sebepsiz iyisin.
Aynen abi.
Müthiş.
Her zaman.
Ben kötü hissediyorum abi.
Niye abicim?
Vakalar arttı abi. Yasaklar geldi. Ondan abi.
Nasıl insan bu şartlarda iyi olsun değil mi?
Aynen abi, iyi olmaz yani, insan psikolojisi bozuluyor. Aynen abi.
Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Geziyoruz abi.
Arkadaşımızın ayakkabısını değiştireceğiz abi.
Niye değiştiriyorsunuz oğlum ayakkabıyı?
Büyük gelmiş.
Oğlum alırken baksana ayakkabıya.
Abi ben yoktum. <laughs> Ben yoktum abi.
Tamam. Peki o zaman. Hadi görüşmek üzere çocuklar. Bay bay.